Canlar dostlar, kardeşler, ne haber? You are the Judge oyunumuzda yeni bir bölüm, yeni bir dava diyoruz. Bakalım bu, bu sefer adalet kimin için tecelli edecek? O zaman devam. Şimdi size kanalımızda sponsoru olan dijipin nokta com'dan bahsetmek istiyorum. dijipin nokta com'a girdiğinizde videomuzun açıklama kısmında bulunan linkten tıklayıp kaydolduğunuzda birçok oyunlarda bayağı indirim, yüzde onluk bir indirim oluyor. Valorant gibi, P U B G gibi, Mobile Legends gibi, Metin iki gibi, Whiteout Survivor gibi, Brawl Stars gibi, yani şuradaki birçok oyunu oyun içi parayı daha ucuz fiyata satın alabilirsiniz. Şöyle oyunun genelini göstereyim. Exxon, Blue T V, Brawl Stars, işte Google Play, P U B G, tüm bu oyunlarla alakalı oyunlara para yatırmak istiyorsanız dijipin nokta com'u kullanıp daha uygun fiyattan paketle satın alabilirsiniz. dijipin nokta com'a katkılarından ve de desteklerinden dolayı teşekkür ederiz. Siz de kullanın, daha ucuza paketler alın. Dostlar, bu tarz videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açıp yorum yapmayı da ihmal etmeyiniz. Şöyle hemen haberlerden bir olay neymiş, onun bir ön bilgisini alacağım. Ona göre karar vermesi daha kolay oluyor. C L K İnşaat Şirketi aleyhine iş kazası tazminat davası açıldı. C L K şirket tarafından sahip olunan bir inşaat projesinde meydana gelen ciddi bir iş kazası sonucu yaşamını yitiren James Wilson'un ailesi kazada ihmal iddiasıyla C L K'ya karşı tazminat davası açtı. Davacılar inşaat şirketinin iş güvenliği önlemlerini yeterince almadığını iddia ediyor. Davalı ise gerekli önlemlerin alındığını savunuyor. İnşaat sahasında trajedi yaşandı ve sa-, sadık bir işçi olan James ciddi bir iş kazasında hayatını kaybetti. Bu yıkıcı olayın ardından ailesi inşaat şirketinden sorumlu C L K şirketine hukuki işlem başlattı. Tamam. Olayımız bir iş kazası abi. Sosyal medyamızda bir şey yok. Dün kapatmadan bakmıştık. Bizim hakkımızda bir şey yazılmış mı? Yok. Tamam. Direkt biz avukatlarla bir görüşelim bakalım ne diyorlar. Dava öncesine bir git kardeş. Evet. Bakalım. Gençler, davalı tarafın, davacı tarafın bir iş kazası şikayeti nedeniyle şu anda toplanmış bulunuyoruz. Avukatlara söz vereceğim. Buyurun davacı avukatı, söz sizin. Müvekkilimin kardeşi James Wilson, C L K şirketine ait bir inşaat projesinde çalışırken meydana gelen iş kazası sonucu hayatını kaybetmiştir. Allah rahmet eylesin, ne diyelim abi. Hayatını kaybetme sebebi olarak C L K şirketinin yeterli iş güvenliği önlemleri almadığını hususunda tanık ve delillerimiz mevcuttur. Tamam. Tamam, otur. Sen niye bakıyorsun lan adama? Hayırdır? Dön bana, bana odaklan. Adam hiç yüzümüze bakmıyor ki abi, nasıl avukat lan?
Müvekkil olan C L K şirketinin ülkemizde köklü ve hatırı sayılır sayıda inşaat projesi mevcuttur. Bugüne kadar bu hususta herhangi bir kaza meydana gelmemiştir. Tamam. Şirket gerekli denetim ve kontrollere tabi olması gerekçesiyle her türlü iş güvenliği önlemini zamanında almıştır. Bu sebeple davacı tarafın tüm taleplerini reddediyoruz. Eyvallah, otur. İki tarafın da itirazı bulunmuyor. Biz davamıza gidelim bakalım abi. Tanıkları dinleyelim. Varsa kamera kaydı var. Tamam. Hükümetle ilişkimiz beş puan artacakmış. Sıkıntı değil. Atın lan. Oğlum ne konuşuyorsunuz ya? Şimdi abi. Biz bir dava dosyamızı her zamanki gibi inceliyoruz. Ölümlü iş kazası davası. Dava hakkında C L K şirketine ait inşaat projesinde meydana gelen ciddi bir iş kazası sonrası hayatını kaybeden James Wilson'ın ailesi C L K şirketine kazada ihmal olduğu gerekçesiyle tazminat davası açtı. Davacı taraf inşaat şirketinin iş güvenliği önlemleri yeterince almadığını belirtiyor. Davalı taraf ise gerekli önlemlerin alındığını belirtiyor. Davacı Christopher Davis, davalı C L K şirketi. Şunlar da tanıklarımız. Kanıtlar. Ustabaşı kayıtları. Olay gününe ait James Wilson hakkında tutulan notlar. Hmm. E-posta. James Wilson'ın geçmişte çalıştığı şirkete gönderdiği e-posta. üç güvenlik kamerası. İnşaat alanında görüntü içeren kamera kaydı. Ustabaşı kayıtları bir okuyalım abi. Saat sabah altı kırk sekiz. James Wilson işe başladı. Yani ustabaşı tüm işler hakkında böyle şey tutuyor mu acaba? Yedi içerik geçe James Wilson üst kattaki çelik panelleri kaldırmakla görevlendirildi. sekiz yirmi üç. James Wilson mevcut, mevcut işinde fazladan yardım edecek kişi talebinde bulundu. Fakat yetersiz iş gücü sebebiyle bu talep olumsuz karşılandı. Hmm. Hmm. E-posta. Yani şirket adam şirkete mail atmış. Ne yapmış abi? Sayın yetkili. Firma, firma bünyesinde aynı anda birden fazla proje çal- üzerinde çalıştığımız için yeterli güvenlik ekipmanının taşınmasında sıkıntı yaşanmaktadır. Bu nedenle farklı saha projelerinde gerekli güvenlik tedbirleri alınmadan çalışmakla karşı karşıya kalıyoruz. Bu konuyla ilgili gerekli tedbirlerin alınmasını rica, önemli rica ederiz. Bir ay önce. Oo. Adam uyarmış abi. Adam haklı bence. Bir şöyle bakalım. Davacı mahkeme davranışları saygılı, genel davranışları sakin, kıyafeti özenli. Efendim. Yani belli zaten. Kayıtsız da abi, davalı. Kayıtsız, genel davranışları sakin, kıyafeti özenli. Tamam. Şimdi Şöyle bir not tutalım abi. Merhum bir ay önceden ay önceden durumun vehametini yetkililere bildirmiş bildirmiştir. Merhum merhumu merhuma iki kişilik kişilik iş yaptırılmıştır. Tamam. Şu anda şey haklı gibi abi. Tamam. Şimdi anayasamız ne diyor? Ona bir bakalım. Madde yedi yüz otuz iki. İş yerinde meydana gelen ölümlü iş kazalarıyla ilgili olarak işveren veya işveren temsilcisi işverenin yasal mirasçılarına karşı dava edilebilir. iki. Mahkeme iş kazasının nedenlerini ve sorumluluğu detaylı bir şekilde inceleyerek adli bir karar verir. üç. Eğer işveren veya temsilci kusurlu bulunursa ölümlü kazalarda taksirle ölüme sebebiyet vermenin cezası üç yıldan altı yıla kadar hapis cezasıdır. Ayrıca dört yüz, dört yüz bin dolara kadar tazminat ödemesine mahkum edilir. Abi şu anki görüşüme göre ikisine de uyuyor işveren. Çünkü bilerek taksirle resmen cinayet işlemiş yani adam. Tamam anayasa kardeş. Şimdi bir dinleyelim abi. Davacı taraf. Anlat bakalım. James Wilson'ın çalıştığı inşaat projesinde ne tür iş güvenliği önlemleri alındığını biliyor musunuz? Evet. Projede yeterli iş güvenliği önlemleri alınmadığını düşünüyorum. Tanık ifadeleri ve deliller bunu destekliyor. E, müvekkilin kardeşi James Wilson'ın ölümüyle ilgili şirketin ihmalini kanıtlayabilir mi diyor. Elbette güvenlik kamerası kayıtları ve tanık ifadeleri kazanın iş güvenliği eksikliği nedeniyle meydana geldiğini göstermektedir. Tamam. Peki James Wilson'ın ailesi tazminat taleplerini hangi esaslara dayandırıyor? Şirketin yeterli iş güvenliği önlemleri almamasının neden olduğu iptali, ihmali gerekçe göstererek tazminat talebinde diyor. Tamam. Tamam abi. Hem tazminat alacağız hem de hapse atacağız. Kalk lan. Kayıtsız. Kalk bakalım. C L K şirketi inşaat projesinde hangi iş güvenliği önlemlerini almıştır ve bunları nasıl kanıtlarsınız? C L K şirketi iş güvenliği politikalarını ta- takip eder ve tüm projelerinde gerekli denetimleri yapar. Ayrıca belirtilmeliyim ki C L K şirketi işçi haklarına son derece saygılı ve iş güvenliği noktasında da tecrübe sahibi bir firmadır. Güvenlik uzmanlarımızın denetim raporları da bunu doğrular. E, raporu niye sunmadın oğlum?
Peki C L K şirketi daha önce benzer projelerde herhangi bir iş kazası yaşamadığını kanıtlayabilir misin? Evet. Şirketimizin geçmiş projeleri incelendiğinde iş güvenlik standartlarına uygun şekilde çalıştığımız görülecektir. Vallahi ben sözde hiçbir şeye inanmam kardeş. Ya kanıtlayacaksın ya başka bir şey yapacaksın. Kazanın meydana geldiği inşaat projesinde alınan iş güvenlik önlemleri hakkında bilgi verebilir misin? Tabii. Projemizde düzenli denetimler yapıldı ve gerekli güvenlik ekipmanları sağlandı. Otur, otur. Otur, dinlemiyorum lan. Tanık. David, söz ver önce. İnşaat projesinde alınan iş güvenlik önlemleri hakkında ne biliyorsun? Projede günlük iş güvenlik kontrolleri ve eğitimler düzenli olarak gerçekleştirildi. Ancak eksikliklerin olduğunu söyleyebilirim. Peki kazanın olduğu gün James'in çalışma koşulları nasıldı? Sözünü ettiğiniz eksiklikler nelerdi? Anlat bakayım. Kazanın olduğu gün James yeterli koruyucu ekipmanlarla donatılmamıştı ve belirli bir güvenlik prosedürü de bu şekilde atlanmış oldu. Şirket iş güvenliği önlemlerini nasıl denetliyordu? Onu söyle. Şirket iş güvenliği uzmanları tarafından periyodik denetimlere tabi tutuluyordu ve eksikliklerin giderilmesi için çaba sarf ediliyordu. Para mı yediriyorlardı lan iş güvenlikçilere? Tanık Joseph Walker. Bak bakayım, Paul Walker'ın nesi olur oğlum sen? Kazanın gerçekleştiği sırada neler gözlemlediniz? Kazanın olduğu sırada işçilerin yeterli güvenlik ekipmanları olmadan çalıştığını gördüm ve bu durumun riski oluşturduğunu düşündüm. Kazadan önce şöyle okuyalım. Kazadan önce James Wilson'ın şirketi iş güvenliği prosedürleri hakkında nasıl bir tutumu vardı? Kendisi iş güvenliği konusunda son derece hassas biriydi ve gerekli önlemlerin alınması konusunda daha önce şirketlerde bulunmuştu. Şikayetlerde bulunmuştu. Yani mailini okuduk. Peki kazanın meydana geldiği bölgedeki güvenlik kamerası kayıtlarını inceledin mi Hacı? Evet. Güvenlik kamerası kayıtları incelendi ve kazanın nasıl meydana geldiğini anlamak için kullanıldı. Eyvallah. Yani şu ana kadar adam haklı da yine de dinleyeceğim abi diğerlerini. Şirketin iş güvenliği politikaları hakkında ne söylemek istersin hacı? İş güvenliği politikalarına ön- önem veren bir şirkette çalıştığımı düşünüyorum. Ve bu şirket her çalışanın uygun eğitimi aldığında emin olmak için çaba sarf eden bir şirket. Peki kazanın meydana geldiği inşaat projesinde iş güvenliği ekipmanları yeterli mi? Maalesef değil. İş güvenliği ekipmanları eksikti ve bu, bu da kazanın meydana gelmesinin gelme olasılığını artırdı. E oğlum az önce ne diyordun, şimdi ne diyorum? Aslında iş güvenliğine önem veren bir şirket. Fakat sanırım o gün bu durum gözden kaçmıştı. Ya Allah. Oğlum insan hayatı söz konusu lan.
Peki şirket iş güvenliği eksiklerini gidermek için hangi adımları atmıştı? Şirket denetim sonuçlarına göre eksiklikleri giderilmeye çalışıyordu ve iş güvenliği eğitimleri de sıklaştırılmıştı. Atır. Atır. Bir öyle diyorum, bir öyle, böyle diyorum oğlum. Kristof kardeş, sen söyle bak, sen şeye benziyorsun, Kayserili'ye benziyorsun. James Wilson'ın ölüm nedeni nedir hacı? James Wilson inşaat kazası sonucu meydana gelen baş ve boyun yaralanmaları nedeniyle olay yerinde hayatını kaybetti. Düştü herhalde. Tamam. Kazadan sonra James'in ise hangi tıbbi müdahale yapıldı? Kazadan hemen sonra acil tıbbi müdahale yapıldı. Durumun aciliyeti nedeniyle anında müdahale son derece önemliydi. Ama kurtarılamadı değil mi? Ancak ciddi yaralanmaları nedeniyle hastaneye götürülemeden olay yerinde hayatını kaybetti. Anladım. Peki son olarak kazadan önceki günlerde James Wilson'ın sağlık durumu nasıldı? Yani baş dönmesi, hiçbir ciddi sağlık sorunu bulunmuyordu ve engel durumu da son derece iyiydi. Genel durumu. Tamam otur. Abi biz bir de şu kamera kaydını inceleyelim. Yani baret yok. Bir kendini bağlayacağı bir koruyucu ekipman yok. Şu pencerelerde şey olması gerekiyor. Engel olması gerekiyor. Onlar yok. Allah yoluna gitmiş yani. Ayrıl. Tamam abi, bu yüzde yüz şey. Listemizde bir şey kaldı mı? Dosyaları incele. Tamam, bunu inceledik. Tamam, ben kar- direkt karar vereyim abi. Yani belli bir dava bu. Adam göz göre göre ölüme gitmiş. Şimdi ne diyordu? üç yıldan altı yıla kadar hapis. altı yıl hapis vereceğim. dört yüz bin dolar da ceza vereceğim. Karar. Evet. İkisini birden veremiyoruz mu? üç yıldan altı yıla kadar diyor lan. altı yıl hapis abi. Ondan sonra ikisini birden veremiyoruz mu ya?
Tamam. İkisi birden olmuyor herhalde. Neyse ben hapis vereyim abi. Hapislik bir iş yani, altı değil de on yıl vereyim. <laughs> kırk dolar kira, otuz beş dolar fatura, yirmi üç yemek, otuz üç yemek, sekiz yüz on altı. Tamam, ayrıl. Gazetecilerin dava sonrası hakimler ile özel röportaj yapması isteniyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Halk için aydınlatıcı olabilir abi. Yani tamamen şeffaf olması lazım davaların. Şimdi Kobarde ve Isabella Thompson, Thompson davası, cinayet davası. Bir sonraki bölüm bayağı heyecanlı olacak abi. Girelim bakalım bir. İki tane yanlışımız vardı. Davalarda dört kişiye hapis cezası verdim. Tamam. Öyle bir ödül aldım. Herhangi bir şeyimiz yok. Bir bakalım. Güzel. Doğru karar. Şuradan direkt ben bir sosyal medyaya bakacağım. Mahkeme salonları çok küçük ve çok az kişiyi seyirci olarak katılabiliyor. Hakim atamaları neye göre yapılıyor? Ülkemizde komünizm yasak mı? Mahkeme salonunda güvenlik kamerası var mı? Var. Oğlum niye saçma sapan sorular soruyorsunuz lan bana? İsimsiz tehditler almak artık benim için bir alışkanlık haline geldi. Yani işimizi doğru yaptığımız için bizi asla korkutamazsınız lan. Şimdi notlar, maille bakak bir tane. Merhaba efendim. Bugün kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Bu sebeple detaylı araştırmalar yapamadım. Bunun için sizden özür diliyorum. Dünkü davanın etkilerine elimden geldiğince bakmaya çalıştım. Neyse ki olumsuz bir etkisi olmadı. Halk nezdinde genel manada size sempatiyi küçük oranda arttırmış olabilir. Müsaadenizle. Bizim sekreter de anca hastaneye oğlum. Hükümet bir sonraki davamızda cinayet yerini incelememizi istiyor. Tamam. Bir sonraki davamız için avukatlar görüşecekmiş. Tamam. Bir gazeteye bakalım.
Ünlü kitap editörü Mitchell ölü bulundu. Sakin mahalle, mahalle. kırk beş yaşındaki Mitchell çöp konteynerinin kenarında ölü bulunmasıyla sarsıldı. Toprakta kurumuş kan izleri ve ayakkabı izleri dikkatleri çekti. Johnson kitap dünyasındaki tanınmış bir kitap editörü olarak bilinirken mahallesinde huzurlu bir yaşam sürdüğü biliniyordu. Ancak son dönemdeki ra- raporlara göre stres belirtileri ve dengesiz davranışlar sergilemeye başladığı görülüyordu. Cinayet gece saatlerinde işlendi ve güvenlik kamerası görüntüleri siyah bir şapka ve kalın bir mont giyen kimliği belirsiz bir cina- kişiyi cinayetin baş şüphelisi olarak gösteriyor. Tanıklar mes- meslektaşı ve yüksek, yükselmek isteyen bir kitap editörü olan Isabel Thompson'ın Jones ile ısınmış tartışmalara karıştığı ve onun profesyonel pozisyonunu ele geçirmeye çalıştığı iddia ediliyor. Hmm. Suni topluluğu edebi dünyada tanınmış bir figür olan Michel'ın son derece son şok edici cinayetle başa çıkmaya çalışırken gizem bulutları kapalı. Cansız bedeni sakin muamelede bir çöp konteynerinin yanında bulundu. Tamam. Gençler umarım beğenmişsinizdir. Yani güzel bir davaydı ama belli bir dava yani her şey ölen kişinin aleyh lehineydi. Bunu böylece çözdük. Bir sonraki sefere cinayet davası çözeceğiz. Ben daha çok severim bu cinayet davalarını. Siz de severseniz bir sonraki bölümü bekleyin. Görüşürüz.